Niye acaba? Ay. <laughs> Çok ya. Ha, görev görev görev. Bu aslında bu görevde size götürün. Böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu döndürüyorsunuz. Sonra bu kadar yani. Bu iş bu kadar. Allah aşkına. Ya görev istiyorum ben ama görev yok yani. Ha bir görev. Arka bu oyunda da görev. Bak. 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 Allah'ım ya. Imposter olmak istiyor benim. Dur. Baksan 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 dur. Kız korkma korkma. Yok yok. Neyse boş ver. Acaba kim ya? Acaba kim ya? Ben değilim ya. Allah'ım buradan gideyim. Aa, kim öldü ya? Aa, bro ölmüş bro. İsmi ne ki oyunda? Neyse. Aa, şey ölmüş. yüz on dört, yüz on dört ölmüş. Ya ben ım, kimden şüpheleniyorum biliyor musunuz? Asıl Pink. Hayır, Pink'ten şüphe, şüphelenmiyorum ben çünkü arkadaşlar, çünkü o benim yanımdaydı yani. O benim yanımdaydı. Yani onu hiç suçlamayın. Ben biliyorum yani. Arkadaşlar cidden ben oldu black. Kesin black. Çünkü arkadaşlar ben, benim yanımda Pink vardı ve Pink'le birlikte dolaşıyorduk. Bro, Bro'yu hiç görmedim bu ara. Görmüş olurum. Görmüşüm de yani e, şimdi unutmuşumdur. Kesin yani kesinlikle black. Yüzde yüz black. Black. Black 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 black. Siyah demek var. Arkadaşlar benim, benimki İngilizce red. Yani pink. Ben black. Brown. Or orange. Evet. Güzel İngilizcem var. Ben uyusam mı acaba? Hayır. Ben ona mı oy attım? Onun hata yaptı. Arkadaşlar ben Black'a atmıştım. Yanlışlıkla acaba ona mı attım? No. No. Uf, uf, uf. Attı kesin ona derken. Okey, inşallah. Kesinlikle ben olacağım ha.
Uh. Uf, yapamıyoruz bir şey. Aa, bu benim kıyafetim. Ben bunu ilk giymeden, yumurta giymeden arkadaşlar bu kıyafeti giyiyordum. Acaba benden kopya mı çekti bu? Aa, çok güzel kar yağıyor bu haritada. Arkadaşlar ikinci haritamda haritada da oynamayı istiyorsanız like at. Bak bak bu harita oyun bak bak. Bak bu kesin değil yalnız değil mi? Ama aa bir dakika. Arkadaşlar evet. Yok o da değildir. Ya burada belli ya. Pink işte sen değilsin bak. Senden de şüphelenmiyorum. Kamera, kameraları gözünün üstünde kamera. Erken bari bir şey bahsettim ha. Apa ses geliyor ya. Arkadaşlar böyle durursan içeri geldiğinde kar gidiyor. Dışarıdan bak dışarı çıktığınızda arka kar geri geliyor Allah'ım ya. Ses geliyor. Acaba e, videoda geliyor. Ben burada duracağım. Evet, yeni geldim. Burası neresiymiş şimdi abi? Neresiymiş bakayım. Haydi bismillah. İnşallah ölmeyin. Güzeldi bence. Acaba kim ya? Yani bir kişi kalınca anlıyorsun ama yani illa iki kişi ya. Pink kaldı arkadan bir blue kaldı mesela. İlla blue yani. Çünkü pink benim yanımdaydı abi. Pink olamaz yani. Eminim ki pink olamaz arkadaşlar. Ben ya. Çünkü o kameralara bakıyordu ve kamerada e, e, pink ne yapsın ki başka abi? Yok be, pink değil. Pink olsa da yani o bir Victoria çünkü pink şu an bir şey yapmıyor. Yani ben öyle insan bulamadım. Acaba ilk parklara gitsem ya da arka hep buraya gidiyorum ben de ya. Bence de normal be. Bulamaz mıyım ki ben? Arkaya biraz dolaşsak bence daha iyi. Ve hmm. Arkaya ben bu haritada da bayağı şey yani öğrendim size. Hayır. Ya kesin bu ya. Bassam basayım ben ya. Kesin o. Basayım. Bas. Basıyorum. Kimler ölmüş şimdi? Aa! Abi. Ya ne yaptım? <laughs> Of, kafayı mı sıyırdım ben ya? Ne yaptım ben ona? Niye niye niye? Gelmişler. Invite. Hmm. Hi. Yani merhaba yazmış. Galiba o yeni İngilizce öğreniyor.
Uf, beklemek çok sıkıcı. Bir çay kahve geçsin içim ya. Yoruldum. seksen saniye. Halen bekliyorum. yetmiş yedi saniye, yetmiş altı saniye, yetmiş kaç, yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş saniye. Arkadaşlar bence ben bu video çekten yayınladığımda kesin sabah olacak ya. Yani siz sabah izleyeceksiniz. E çünkü ben yayınlayana kadar oyun oynayacağım ya da bu sabah bu gece yani benim kanalımı do doluyor şurada katılmayı unutmasın yani. Ya, bilmiyorum abi ya. Yani çok benim ya ben size bunu sabah izlersiniz artık. Hadi be arkadaşlarım, bir şey anlatıyorum. Hala otuz dört saniye, otuz üç saniye, otuz iki saniye, otuz bir saniye, otuz saniye, yirmi dokuz saniye, yirmi sekiz saniye, yirmi yedi saniye, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört saniye, yirmi üç saniye, yirmi iki saniye, yirmi bir saniye, yirmi saniye, on dokuz saniye, on sekiz saniye, on yedi saniye, on altı saniye, on beş saniye, on dört saniye, on üç saniye, on iki saniye, on beş saniye, hayır on saniye, dokuz saniye, yedi, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, yedi, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye, sıfır saniye. What the heck? Niye bana atıyorsunuz ki? Ben YouTuber'ım ya. İnşallah sen değilsin. Hadi. İnşallah bak, inşallah bak. <laughs> Ki ne diyorsunuz siz oynuyor? Niye geldi? Ya görev yok mu ya kardeşim? Aa kardeşim buraya girmişti. Şuraya girdi. Kapı, kapat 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 kapat. O arkadaşlar burada nefessiz kalacağız. Aha. Neresi burası? Abi muhteşem. Beni asla burada bulamazlar ya. Şu an mutluyum, asla buraya bulamazlar. What? What the heck? Nefes alamıyorum. Hayır. Aç kapıyı. Aa bu kapıdan giremiyorlar. Aç şu kapıyı. Nasıl aç? Evet arkadaşlar, burada kilitli kaldık sanayım. Oo burası güzelmiş. Ya kim ya? Bilmedi, sıkıldım ya. Cidden sıkıldım. Ben Aha şuraya girmiş. Şurada bekleyeyim bence. Çünkü arkadaşlar bizi burada Şurada bekle. Ha, burada beklesem bulamazdım bence. Güzel bir taktik. Ben ölmeyeyim ya. Arka ben ölmekle alakası değil yani. Ben kim olduğunu bulmaya çalışıyorum ve imposter olmaya çalışıyorum. Ben ölmemek istiyorsam ölmeyeceğim. Kesin çünkü e zaten arka zor bir ilk, ilk harita çok zor. O imkan ya. Orada saklanamam asla. İlk harita ilk haritayı zaten hep tanıyorum arka. Öğlen ilk haritayı oynamıyorum. Yani ikinci haritayı da oynuyorum. Çünkü en tanımadığım harita ikinci. Birinci haritayı çok tanıyorum. Üç, son, üçüncü haritayı da çok çok tanıyorum. Ama ikinci haritayı çok tanımıyorum. Tanımıyorum. Deneyler meneyler var. Hiçbirini ellemeyin de patlamasın. Öleceğiz yoksa. Ben imposter olsam falan kazanmıştım kesinlikle. Açıl açıl. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi sanki? Aa, dönüşe bakın. Aa, çok güzel. Açmayacağım burayı. Kardeşim niye açmıyor? Arkadaşlar bu bitmeyecek ya. Ya ölen var mı? Ay, bence arkadaşlar biz kalkın. Belki ben ölürsem öleyim artık ya. Biraz hayalet olarak da dolaştım abi ben. Hadi açıl. Biraz gezmek istiyorum. Ama aa görev var. Çok da. Ya bu ne görev değil mi? Aa, aa şurada görevim olabilir belki. İnşallah burada görev. Aa, bu da görev. Arkadaşlar bu yorumu yazmayı unutmayın. Anlamadım. Aa, ben diğer oynadığımda şu uca kadar gidiyorduk. Arkadaşlar bakın. Son iki yüz beni atıyorlar. Vuuu. Açtım açıyor. Öldürmek istiyorum kendimi. Bu ne ya? Bu ne ya? Ha, bu, bu çok gıcık edici ya. Ya ben bunu yapamam şimdi. İşim gücüm var kardeşim. Bak, bak, bak. Bak kardeşim bak. Ben zaten beş aga ben bunları çok denemeyin. Çok zor ya. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Aga bu kimse kim artık ya? Kim ya? Çıkmıyor ki ortaya da kardeşim. Aa bak kamera. Kalem, ka, kale, kalem mi diyecektim ben? Kalem, kalem böreği diyecektim sana ya. Kamera, hello baby baby. Ne haber kalem? Benim kafam çalışmıyor. Kesin doktora gideceğim ya da bir tane okula gideyim. Üniversiteye falan gideyim ya.
Arkadaşlar ben artık yani. Arkadaşlar yani. Ama olmuyor ki, basıyorum. Öldürmüş. Ama kimse ölmemiş. Ha, ölmüş, ölmüş. Buldum, siyah. Black. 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 Black da black. Black abi black. Oh bak. Ha, pinkmiş. Uf. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.